Burası mı?
Ne amca?
Burası mı dediğin yer?
Ha, buradan giriyoruz sağda. Buradan bir daha sağ burası.
Ha. Oh, Charlie.
Sende var mı o kart amca? He, ben de or ben de oranın kartı yoktu.
Oo. Ben de, ben de her yerin kartı vardır koçum.
Açıldı. Gel. Gel amca, açıldı bura. Ya. Burada yaratık çık. Direkt silah aldım elime.
Oğlum biz magmaya inmişiz lan yanlışlıkla.
Bu yukarıdan amca. Lan nerede?
Oğlum seni var ya aynen akrep gibi soktu ha. Aşağı, aşağıda aşağıda.
Ba- bana vurma.
Aşağıdaydı, magmanın altındaydı.
Bana vurmadı da.
Bu arkamızdan gelebilir ha. Aha. Üç tane var orada. Geliyorlar.
Ayıracağım ışığıyla pompalıyı ya.
Çıkamıyor herhalde oradan ya. Gel devam edelim. Buraya inersek daha çıkamayız. Aynen öyle.
Buradan devam amca.
Güzel manzara böyle. Sevdim.
Kutu var. Atla amca, düşme.
Bu ne ki? Şey.
Orası lav. Pofidikler burada mı acaba?
Pofidik ne ya?
Aile var ya. Yaratıklar var amca. Bir de fazla sayıda. Sağda da var üç dört tane.
Çok güzel.
Bir şeyler yürüyormuş gibi geliyor tepemde ya. Burada bir şey yok mu?
Burası bir burası var devam etmelik.
Tamam.
Lava bak.
Ya abi bu cehennem gibi bir yere girecektiniz ama unuttum ben ya.
Ha burası burası orası.
Cehennem gibi. <laughs> Cehennem gibi bir yere gidecektiniz.
Banyodan nerelere geldik bak.
Ama e, onlar mutat değil, şeytanlarla kapışacaksınız. O yüzden de haç işareti ne var? İşte dini olarak bunu koymuşlar.
Var var, haç işareti var. Biz papazız zaten.
İşte o haç işareti yakabilir mi diyor.
Bunlar mı bun- bunlar mı bunlar mı kokuyor? Bunlar mı korkuyor haç işaretinden?
Yani bir deneyin isterseniz bakın yani yanmaları lazım. Korkma değil de yanıyorlar haç işaretinde.
Amca sen bir al istersen.
Yo, aynen.
Ben bir pompalıyla koruyayım seni.
Arkamızda.
Geliyor.
Alır var alayım elime bir aç.
Yani aynen o o şimdi şeytanlara yaklaştığın zaman yanmaları lazım. Normal şartlarda.
Bir dene amca.
Nerede ki oğlum ya?
Karşıda. Elinde balta var.
Balta yok ya, haç var elimde.
Balta gözüküyor bende.
O hatadır ya. Devam ki buradan. Oğlum. Neyse haca gerek yok ya, devam.
İman gücü var bizde.
<laughs> Aynen. Çakala bak arkamızdan gelmiş ya. Bir ışık gidiyorum ben.
Mermi Geliyor amca geliyor. Mermi yok bende. Bir mermi doldur.
Bunları yalnız kırmıyoruz bu kutuları ama belki mermi çıkabilir içinden. Ay gelmiş ya.
Bağırıp durma.
Ha burada da bir şey var. Cube activities every eight cycles. Cube. Cube'ü bulacağız.
He abi küpü bulacaksınız. Oyunun sonu küple bitiyor.
Küba gidiyoruz zaten bakalım.
Ha.
Geliyor mu amca?
Dur pil takayım şeye, ışığa.
Ee, Cüneyt abi sen kameralı bir yere girmiştin. Dikkat çekmedi orada. Herkes mutanta dönüşüyordu. O, oraya atladın sen ya.
Yok, orayı daha önceden izlemiştim ben de o yüzden atladım oraya ben.
He, anladım.
Hemen yemek yiyip devam.
Aynen, ben de su içmem lazım lan. Bir vodka içeyim uyumuşum ben ya.
Öbür oyunla birleştirmişler bunu ya. Çok güzel olmuş.
Oyna, öteki oyunu oynamadan direkt buna geçiş yaptık. Devam amca.
Bir oyundaki karakterleri de göreceksiniz şimdi. O karakterler değilsiniz siz.
Öyle mi?
Öyle o, o tarzda karakterler bu oyunda göreceksiniz Tibi'yi.
Hmm.
Ama büyümüş halini.
Evet, Dark White Demonica.
Soldan amca. Bir şey mi var?
Kağıtlar var burada.
G işareti var yine.
Blue, stay in the cube.
Hay.
Küpün içinde kal diyor.
Ee, küpün içinde kal. Küpe birazdan gideceğiz herhalde. Buradan devam.
Oraya gitme yeri yok zaten.
Ee, sonunda küpün içinde kalıyorsunuz ya. Mecbur kalacaksınız.
Oy, sana vurdum orada.
Yo, bana vurmadın. Ya bağırıp durmayın ya. Buradan ineceğiz herhalde amca.
İnce de şuralara bir bakıyorum ya.
Buradan yol.
Büyük bir şey atlamayalım diyorum da. <clears throat> Şöyle şey sanki arkamdan geçiyormuş gibi hissettiriyor ya.
Çok fena sesler var. Bir yere baksana amca. Taşın içinde ateş çıkıyor.
Aynen. Altımız lav ya. <clears throat>
Ne gittik be.
Lava düşersek bir şey oluyor mu acaba? <laughs>
Şeytan hangileri oluyor?
Vallahi yaratık olmaları lazım hani. Yerliler de hani insan tarzı insanlar değil de.
Hah, lavın içine attı amca.
Dört beş bacaklı canavarlar falan diyeyim öyle.
Buradan karşıya geçtim. Geçmek.
Amca buradan gideceğiz. Karşıya geçmene gerek yoktu aslında.
Öyle mi? Geçmiyoruz.
Olmaz. Oradan mı buradan mı Doğukan?
Bura, bura geldiğimiz yer.
Nasıl geldin? Ha, devam ediyoruz.
İlerleyeceğiz. Geliyor amca.
Kim geliyor? Oğlum bu ne lan? Geri kaç az. Azıcık geri kaç.
Molotof var mı?
Çok var lan.
Abi bir de haçları denesenize yaklaşamıyorlar diye biliyorum.
Bir dakika deniyorum aç işaretine. Yanıyor yanıyor aç işaretiyle. Aç işaretiyle yanıyorlar herhalde. Bir dakika.
Aynen yanıyor lan.
Aynen. Aç ile yanıyorlar.
Yak onları Doğukan.
Gelin buraya.
Hem dokunamıyorlar hem de yanıyorlar diye biliyorum ben.
Benim şey baga girdi galiba, bir dakika.
Aç işaretini bıçağa bağlayayım da bari.
Vallahi baga girdi.
Gelelim.
Acı bırakma sakın ha. <clears throat> Çanta aç, çanta açılmıyor burada.
Ne baga girdi amca?
Bende.
Basılı tutunca küçük çantayı açıyor mu amca? El çantayı.
Aç, onu da açmıyor. Yok açmıyor ya.
Koltuğun üstünde mi ne bir zırh bulacaksın. O zırh e, sizi demir kapıyı açmanıza sağlayacak bu arada.
Aynen ben açtım. Üstümüzde zaten şu anda onun zırh.
Devam edelim amca.
Altından değil de daha çok gümüş renginde falan da biliyorum.
Yok ya, altın renginde ya.
Bakalım bir gidelim de denk gelir herhalde. O başka zırh olabilir herhalde. Bu değilse.
Evet şeyde e, özel yapım falan bu adayı satın alırken zaten özel bir maden varmış adada. O yüzden satın almışlar milyarder olan kişiler.
Aynen özel bir maden var, doğru doğru. Şu madenler ya. Eğer izliyorsan şu anda bak şunlar.
Ha, altın gibi değişik.
<clears throat>
Yani, ha, burası ha, geldik amca.
Aynen aynen o madenler.
Küpe. Abi kim? Ben de laptopla bekliyorum.
Ha, o zırh şimdi o kapıyı açması lazım normal şartlarda. Eğer üzerinizdeyse.
Bizdeki altın, bizdeki altın zırh herhalde.
Bu değil, bu değil, pardon. Bu... Aa, siz son kısma gelmişsiniz ya.
Aynen.
Biz a- a-
Siz direkt sona gelmişsiniz bu arada.
biz bayağı oynadık ya.
Bu timi işte, bu olan timi. Paralel evreni gösteriyor şu anda size. Birden fazla.
Oo, bir sonraki oyun burada mı geçecek? <clears throat>
Ya paralel evren ya, şu an ileri gösteriyor mesela.
Tüp bu herhalde.
Bu arada arkanızdaki kapı bir daha açılacak. O e, yapışan adam yere mutanta dönüşmüş olacak. Haberiniz olsun. O yüzden hazır olun.
Oyunu bitirdik sanıyorum.
E, galiba öyle olması lazım şu anda. Yani en son burada bitti.
Aynen. Oyunu bitirdik arkadaşlar.
Ha, o
Ama güzel yanı oyun iki üç gün sürüyor yani. Güzel, keyifliydi. O ne ya?
Bitirdik ya. He.
Baba, babacığım. <laughs>
bu da işte geçen oyunun ilk başındaki adam da herhalde. Hani o adamla başlamıştı.
Ne diyor? Arkada bir şey var.
Bindik helikoptere.
Aa, ben helikoptere binmeyi tercih etmedim. Sen bindin mi Doğukan?
Ben bindim amca.
Aynen, ben binmedim.
Neyse ben yine döner gelirim.
Yok, ben yerdeki çantayı aldım yani. Ya uçağa binip adadan gidiyorsun ya da yaratıklarla savaşıyorsun. Aynen. Geri gelin.
Ha, oyun oyun bitti.
Geri gelin.
<laughs>
Aynen, güzeldi ya.
Hikaye modu oyunlar güzel oluyor abi ya. Daha
Güz-
Son
şey kalmadı.
güzel.
kısmı güzeldi yani. Önceki bulduğumuz malzemeleri sonra kullanma, kullandırması gayet güzel.
Evet evet. O hacı en başta buldu biliyor musun?